Aman şeker olan, yandım şeker olan, ağzında öğütlü damda yatar olan, aman şeker olan.
Bir saattir aynı türkü. Başka türkü bilmiyorsun galiba.
<laughs> Bilmez olur muyum? Tam da yeri gelmişken. Aman güzel dolma, yandım güzel dolma. Cevat Usta yağlamış, ne de gıcık dolma.
Senin başka işin gücün yok mu?
Ee, var, olmaz mı? Suna Hanım'ın diyet ot salatasını hazırlayayım. Kendisi için yaptığım özel gül bahçesi köşesini göstereceğim. Affedersiniz, sizden güzel olmaz.
Gerçekten mi?
<laughs> Bir de akşam size yapacağım salata için nane yolarız birlikte. Buranın bu basık yağ kokan havasından sonra mis gibi nane kokusu içimizi açar. Hatta ee, ne duruyoruz? Gidelim, kurtulalım buranın bu basık kasvetli havasından. İçimiz açılsın.
E bir beş dakika gidelim bari.
Hadi bari. <laughs> Şşş, Cevat Usta la, dolmaları iyi karıştır, dibi tutmasın. <laughs> Ne o Cevat Usta? Ne dolmaymış o saatlerdir pişemedi.
Dolma çoktan pişti. Suna Hanım için diyet reçel yapıyorum.
Diyet reçel mi?
He ya. Şeker koymadım ama pek de fena olmadı. Bakalım sen beğenecek misin? E malum sen Suna Hanım'ın zevkini benden daha iyi biliyorsun. Sen beğenirsen o da beğenir demektir.
<laughs> Ha şunu bileydin şaşkın. Ver bakalım bir lokma.
Hı? Nasıl?
Güzel. Hafif. Benim o salatasının üstüne iyi gider. Ne reçeli bu?
Tahmin et.
Bilmem çilek.
Yok.
Ne peki?
Gül.
Kısasa kısas Cevat Usta. Sen benim güllerimi mahvettin, ben de senin gül reçelini mahvedeceğim.
Muhteşem bir diyet reçel yaptım sana. Sıfır şeker.
Ay teşekkür ederim.
Bir bak tadına. Biz çok beğendik. Bakalım sen beğenecek misin?
Sen yaptın.
Önce sen yaptın.
Sen var ya sen.
Asıl sen var ya sen.
Sen bittin sen.
Asıl sen bittin sen.
Gir.
Kusura bakmayın Naz Hanım. Vahi Bey evde yok değil mi?
Yok.
E, ocağınıza düştük. Ne olur yardım edin.
Getirin getirin.
Yavaş. Dur dur dur. Yavaş yavaş.
Yatırın şöyle hemen.
Ah. Oh. Sağ olun. Evden doktora, doktordan eczaneye, eczaneden eve. Elimizde ayağımızda derman kalmadı.
Sen kendi adına konuş. Bana kalsa tek başıma da taşırdım. Ama bu üstüme böyle abanmayaydı.
Taşsaydın o zaman.
Taşıyordum, ne var sanki?
Tamam, uzatmayın. Ne dedi doktor?
Ee, mide zehirlenmesi.
Ne yedi ki?
Sami Efendi'nin baharatlarını.
Cevat Usta'nın gül reçeli.
Gül reçeli. Ee,
Uzatmayın dedim. Verin bakayım şu ilaçları. Sami Efendi, sen bir su getiriver.
Heh.
Tamam tamam. Hadi bırakma kendini.
Buyurun, buyurun.
Hı, ver, ver. Al bakalım.
Babam öğrenirse yakar çırağınızı, biliyorsunuz değil mi?
Neyi öğrenirsen? Kimin çırasını? Çekilin bakayım kanepenin önünden.
Ee, benim bir işim vardı. İnternetten şeyi indirecektim.
Ne?
Senin az önce çaldığın şarkıyı.
Aa şey, ben de şeye gidecektim. E, Tarık, arabayı hazırla. Çantamı alıp geliyorum.
E,
Ben de o zaman müsaadenizi isteyeyim efendim.
he?
Hiç bakmayın. Siz ikiniz hiçbir yere gidemezsiniz. Hı?
e, merhaba Vahi Bey.
Pes yani, pes! Beş yaşında çocuk musunuz? Çiçek kesmeler, yemeğe tuz katmalar. Yakışıyor mu? Çıkın dışarı. Suna Hanım, iyi misin?
İyiyim Vahi Bey. Teşekkür ederim.
Söylememe gerek kalmadan bu işin hallolacağını ümit ediyordum. Ama olmadı. Suna Hanım, bu meselenin sebebinin sen olduğunun farkında mısın?
Farkındayım.
Bunların ikisi de sana aşık. Bir süredir sen de farkındasın, ben de. Biri sana bakmaktan yemeğin tuzunu ayarlayamaz. Diğeri aynı yeri beş kere sunar. Bak bugüne kadar göz yumdum ama bu affedilecek gibi değil. Bu iş çığırından çıktı. Sana bir ay süre. Eğer gönlün varsa ikisinden birini seç, seçtiğini açıkla, bu kavga bitsin. Yoksa... Yoksa içim kan ağlıya ağlıya ikisini birden gönderirim.